Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur ve bugün arkadaşlar Rocket League oynuyoruz. Normalde arkadaşlar FIFA videosu çekecektim ama çok kötü o- oynadığım için FIFA'yı. Ee, onun videosu gelmedi. Onun yerine Rocket League videosu çekmek istedim ben de. Şimdi bakalım. Şöyle engelleyelim onu. Hop. Oo, kaleye gider mi o? Bitirdin onu. Ah be. Tuttular. Ne kurtarıştı ama. Evet, gerçekten ne kurtarıştı ama derken kaleci güzel tuttu. Bana bana vur bana vurmasa keşke bizim adam. Daha iyi, daha sağlıklı olacak ama bana vuruyor inatla. Abi adam attı ya. Hop. Şöyle bir lag girdi. Evet, bayağı bir lag girdi şu an. Pingim bayağı pingim gözüküyor. Şunu şöyle tutalım. Yalnız bizim adam hiçbir şey yapmıyor. Gol mü? Kaleye bulan şut bile olmadı. Oy, çok güzel. Güzel tamamladı. Bunu şimdi güzel tamamladı. Hakkını yemeyelim. E, uzun zamandır arkadaşlar YouTube'a video çekmiyordum. Biraz dinleniyordum. Ara vermiştim YouTube'a arkadaşlar. Şimdi tekrar videolar çekeceğim. E, aslında FIFA videosu, E A F C yirmi dört videosu çekmek istiyordum ama sonradan vazgeçtim. E, çekme konusunda. Ah be, F K'ye getiremedik onları. Vur abi gelişine. Harikasın. Hop. Oy, asist, asist mi yaptım? Be, golü ben attım sandım ya. Asist yapmışım. Güzel.
Asistimizi de aldık oradan. Güzel. İki asiste şeyiz. Gitsin bakalım, biz kalede duralım. Bir tane vurduk ama. Hop. Güzel. üç bir. Güzel başladık bakalım. üç bir şu an öndeyiz. Tamam, sakin oynarsak maçı alırız. Hop, vurdum abi. Ama kale boş kaldı. John'un onu kurtarması lazım. Hop, şöyle atalım. Hop. Çevirir miyiz? Çeviremedik be, ah be. Olsun. Röveşata denedik, o da olmadı. Şu an laptop'tan bu arada arkadaşlar video çekiyorum. Normal bilgisayardan değil. Haberiniz olsun. Hani biraz kötü de oynayabilirim. Laptopa çünkü çok alışık değilim arkadaşlar. Şunu alalım. Ay, çok kötü vurdum. Ah be. Harika. Gol. Güzel. O zaman arkadaşlar maçı kazandık. Haydi geçelim ikinci maça. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Bakalım. Bizim takımda sezon üç plat var. Vursun bakalım. Bizim adam geldi mi? Geldi. Güzel. Güzel kurtardık. Hop. Hop, onu kurtardık. Güzel. Vuramadık ah be. Biraz kötü vurduk. O bayağı kötü hareket ettik.
Ya nasıl patlattı beni ya? Bizim adam ne yaptı orada, gidemedi, devam edemedi. Oy. Engelleyelim onu. Şu an çok çekişmeli maç sürüyor. Vur abi. Ortanı aç oradan. Ya öyle orta mı açılır ya? Çok kötü orta açtı. Harika. Güzel. Golümüzü attık. Ne kurtarıştı <laughs> ama yapalım adamlara. Yanımdaki adam fena değil. Yani ama biraz daha iyi oynayabilirdi. Golü atması iyi oldu ama. Oo, şimdi burada kale boş kalacak. Şöyle gidelim biz de atağa. Hop bıraktım. Ah bak işte orada. Normalde orada Emre olurdu. Emre yok. Hayalini kurdum Emre'nin. <laughs> Orada Emre olurdu genelde. O topa vurmak için. Ama bugün maalesef Emre yok arkadaşlar. Lan ne yaptın? Bana niye çarptın? Ya abicim bana niye çarptın orada ya? Bak orada bana çarpmasa ben kurtarıyordum bak. Tam kurtarıyorum. Bak bana çarptı orada. İnanılmaz yani. Ah be. Emre olsaydı şimdi kazanmıştık arkadaşlar. Yok abi. Hayalini kuruyorum <laughs> ama yok. Ee, ya bizim adam hala ne kurtarıştı ama diye dalga geçiyor ya. Ayrıyetten çok büyük bir geri zekalı. Bir golü de onun yüzüne yedik zaten. Benim nitromu alarak ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum ama yani adam çok kötü, yanımızdaki adam.
Çok kötü vurduk bu arada. Gol olabilirdi. Abi nasıl tutayım onu ya? Abi bizim adam da yani. Hadi ben tutamadım. Bizim adam nasıl tutamadı onu da anlamadım. Oo, güzel gol attık. Çevirebilir miyiz? Çevirebiliriz hala. Zaten o adamların yani ilk golü bizim ta- salak takım arkadaşı yüzüne oldu. Diğer iki golde benim hatam vardı gerçi ama anlaşamadık işte adamla. Bu ne abi? Çok iyi şut çekiyor lan. Orada baka kaldım yani. Aha sana geldi. Bak bunu ah be. Vurmasa tam geliyordu ona. Buna vurması lazım geriden gelip. Bizim adam nerede şu an? Sabahtan beri haritada yok yani bu. Oğlum benim peşimde niye dolaşıyorsun? To- içeri geçsene topa vurmak için. Bayağı şu an idiot bir takım arkadaşıyla oynuyoruz yani. Vur. Yok abi bununla anca bu kadar. O zaman haydi geçelim arkadaşlar üçüncü maça. Evet arkadaşlar üçüncü maçımıza geçtik. Değişik değişik kuleli evler var. Yanımızdaki adam bakalım nasıl oynayacak. Biz şu an kaledeyiz. Hop. Tamam. Hop. Bir çalım attık. Aa, golümüzü de attık. Harika. Tamam. Şurada çalımı güzel attık. Burada da biraz dura- duraksadık. Durak yani fake verdik orada da durup. Bayağı o zamandır video çekmeyince arkadaşlar videoda ne konuşacağını unutuyor insan. Oy. Girer mi? Ah be. Tornado vuruşu. Ama nitrosuz.
Oha. <laughs> Şaka yapıyor. Bizim kaleye nasıl gitti o top ya? Güzel bir gol patlaması varmış adamda. Ama kazanacağımıza inanıyorum bu maça. Hop. İkinci gol. Abi. Nasıl yedik onu ya? Keşke vursaymışım. Ben arkamdaki tutar diye dü- düşündüm de. İşte güvenmeyecekmişiz demek ki adama. Güzel. Nitrom kalmadı ama. Nitrom kalmadı. Nitro almak lazım şuradan. Alamadık Nitro'yu da. Allah kahretsin. Çok kötü oldu. Aa tamam, buradaki Nitro'yu aldık. At oğlum. Ah be. Oo güzel. Fake yemedi ha bu sefer. Akıllanmış. Ah be. Dümdüz sürsem gol olacağını düşünmediğim için öyle fake hareketler yapmaya çalıştım. Sağ sol yapmaya çalıştım. Aa, tam vuracağım kurtardı adam ya. Aha. Ya şan, şansa bak ya. Gol mü? Değil. Güzel. Oy. Ama bir şey yapmamız lazım artık. Efsane kurtarışlar yaptık. Artık bir şeyler yapmak lazım. beş yüz yetmiş dokuz puana.
Bizim yanımızdaki adam bir şey yapsa keşke de. Aha. Oo, bayağı kötü oldu. Bizim adam ama yalnız hiçbir işime yaramıyor. İki golü ben attım zaten. Üç tane de, de kurtarış yaptım. Bir de destansı olmak üzere galiba. Bizim adam hiçbir işe yaramıyor. Bakalım. Vurur abi. Yok mu? Lan vursana. Ha? Sonunda. Güzel bir vuruş diyelim, adamı böyle gaza getirelim bari. Harikasın. Güzel. Ah be. Vur abi oradan. Sektirdim topu. Adama gitti top ya. Harika. Yapacak bir şey yok. Şanslı. Çok ş- Ben de kick-off'a geleceğim. Ya Erro ya Merro. Ah be, atamadım ya. Çok kötü gol kaçırdım. Aha, belki atarız. Abi bitmese. O zaman arkadaşlar haydi geçelim dördüncü maça. Evet arkadaşlar, dördüncü ve bölümümüzün son maçına geçtik. Bakalım Roadway diye biri gelmiş. Bakalım kazanabilecek miyiz? Oo, hemen golü attık. Güzel.
Hop biz de attık golü. Çok güzel. iki sıfır. Hızlı bitecek gibi maç. Ah be. Oğlum yavaş vurun lan. Oo harika çıkardı bizim adam. Ah be. Kötü kaçırdık onu. Oo benim hatam. Bu benim hatamdı tamamıyla. Orada nasıl vuramadım anlamadım. Neyse iki bir öndeyiz. Bir hatadan bir şey olmaz. Bir daha yapmazsak sıkıntı olmaz hatayı. Gene güzel bir kurtarış yaptı ama epic save. iki iki oldu ya. Neyse fake vermiş olduk. Oo kötü oldu bu. Harika. Bana vurmasa iyiydi. Bak gene bana vuruyor. Bizim adam harbi bir mal ama biraz. Tamam vur hadi.
Hop, topu arkalarına attım ondan. Buna vur bakayım Ro'yu. Ah be, çok kötü vurduk. Hemen geri gidelim. Şöyle alalım topu. Bana vurdu adam. Bizim adam niye afık bir de duruyor? Bizim adam A F K duruyor bu arada. Ana. Geldi de gelsene yazar. Gelsene yazar ki. Vur bari. Vursa da çok bir şey yapamıyor gerçi ama. Orada A F K kaldı. Boşu boşuna iki gol yedirtti bize. Gene bir kurtarış yaptık ama bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Vur ona. Bir daha vur. Olmadı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.